Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Ali. Bugün sizlere Instagram'ı nasıl bedava bir şekilde takipçi artabileceğinizi göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar sitemiz takipçigen nokta com. Hemen Instagram'ımızı giriş yap diyorum. Sonrasında buraya arkadaşlar bilgilerinizi giriyorsunuz abi. Şöyle girdim ve giriş yap dedim. Ardından arkadaşlar şöylelikle geldi. yüz beş beğeni kredimiz, iki yüz seksen takipçi kredimiz, otuz beş yorum kredimiz falan derken. Ayrıyetten arkadaşlar bedava almak istemezseniz, yani bilginizi girmek istemezseniz de burada Instagram takipçiyi gerçekten uygun fiyatlara da alabilirsiniz ya da Instagram beğeniyi. Arkadaşlar bu arada buralara kendi, e, yan hesaplarınıza girin. Kendi ana hesaplarınıza girmenize gerek yok. Yan hesaplarınıza girdikten sonra zaten ana hesabınıza buradan gönderim yapabiliyorsunuz. Ben abi şimdi göstermek amaçlı kendi hesabıma değil bu hesaba göndereceğim. Yeni bir hesap açtım şu an, Fırat Sönmez dört yüz kırk diye. Şöyle abi göstermek amaçlı ben buraya iki yüz yazacağım ki biraz gelsin. Ben de size videoda göstereyim. Burada gönderilen kaç yazdığının önemi yok. Zaten bize gelince bakacağız. Bakın şimdi arkadaşlar o gönderiliyor. Ben şöyle bir F beşimi çekiyorum. yirmi birdi gördüğünüz gibi yirmi üç oldu arkadaşlar. Takipçiler bizlere sorunsuz bir şekilde ulaşmakta. F beşimi bir daha çekiyorum. Şu an hala yirmi üç. Biraz bekleyelim. Bakalım. Şu an bakın burada gönderilmeye devam ediyor. Ee, Instagram bir tık daha geç düşüyor. Bakalım biraz daha bekleyelim. Böyle F beşimi çekmeye devam ediyorum. Bir tane daha geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takipçiler bizlere sorunsuz bir şekilde ulaşmakta. Siz de dediğim gibi bedava bir şekilde takip isterseniz takipçigen nokta com'a bakabilirsiniz. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmında görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Diyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev ya.